Bu çılgıncaydı. Kulipari'yi kim ne yapsın? Bize Darel ordusu lazım. Hey, bak elimde normale döndü.
Yine mi?
Oo, hadi daha yükseğe çıkmamız gerek. Aa, yemek zilini kim çaldı dostum?
Sıkı tutun.
Hayır, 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 hayır.
Ha.
Hey, yılan, hayır.
Hayır. G.
Aa, oh. Oh.
Ha?
Ah, en azından keneler yılanları uzak tutuyor.
Kenelerle daha önce karşılaşmış olmalılar. Lanet olsun.
Vay.
Bu bunu nasıl yaptı?
Sana yapsın da bir gör. Çok ürkütücü. Evet, işte bela geliyor.
Ah, onlar nereden çıktı böyle?
Onlardan bahsetmiyorum.
Peki kim bu adamlar? Onlar Kulipari.
Ona yardım etmeyecek misiniz?
Dalga mı geçiyorsun?
Bu onu sinir eder.
Bir görev daha başarıldı millet. Düşmanlar yenildi. Yaralara bakıldı. Hepimiz harika görünüyoruz. Bazılarımız daha harika. Peki bugün kimi kurtardık? Aa, küçük bir çift. Tamam, sanırım bunlar kurbağa olmalı. Ama buradaki daha çok şey gibi. Ne? Çamur midyesi mi?
Hayır, ben kesinlikle bir kurbağayım. Ben sadece... Yani bunlar felç kenesi. Vay canına, siz kuliparisiniz.
Ha, gözleri iyi görüyormuş.
Ben Panto.
Hey, ne yapıyorsun?
Çiğ noktalarına basınç uyguluyorum. Felç toksinlerini dağıtır.
Au, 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 çok daha iyiyim.
Ben manga komutanıyım. Panto şifacımızdır.
Ha, iyileştirdiğinden çok can yakıyor gibi.
Üstüme düşeni yapıyorum.
Hey, nereye gidiyorsun? Durma.
Dikkat et, zehir.
Buna zehir mi diyorsun? Zehir bu işte.
Bu zehir. Böcek öldürdüğüm zaman esniyorum. Süper bir şey.
Dingo okçumuzdur.
Ben savaşırken herkes okumun ucundadır. Oklar uç. Ok ucu. Ah, anlamadın mı gerçekten mi?
Anladım, evet. <laughs> Gerçekten komikmiş. Ah. Ah. Teşekkür ederim.
Başka kimse yok mu?
Kuba keşifçimiz. Onu göremezsin. Amaç bu zaten. Düşman da göremez.
Ay!
Yabır hala nehirde. Buluşmak için acele etmemiz gerek.
Haklısın, çok ürkütücüymüş.
Tamam kurbağalar ve midyeler. Hadi gidelim.
Kelime oyunu yok. Hiçbir anlamı yok. Bir de benim şakalarımı beğenmez.